Bana bir dakika
Bahçeye dalan arkadaşlar.
Vakti var.
Var. Yok ya. Şey, Sinan iyi bu.
Güzel ya. Ne iş görüyor.
Süper ya müdürüm.
Hmm.
Zaten daha dün yedim şeyde inciri. Çok işte iştahım yok.
Bu organik organik bak.
Ben şimdi arkadaşlar.
Dallarda bak bir sürü.
Incir. Çağrı'dan almıştım, gayet de güzeldi.
Al karşı dalı çek onları, bak orada var.
Uğraşmayın, bu güzel değil ya. Bulamamışsınız onu.
Dur abi ne?
Olmamış ya.
Sen iyisine denk gelmedin az önce.
Ya.
Ben iyisini yedim. Çok hoşuma gitti. Yemesi arkadaşlar. Müdürüm.
He. Gel oğlum, temizi burada. Ha ha.
Orada da var.
Uğraşma gel, burada hepsi temiz gel. Gel gel. Gel.
Güzel güzel.
Saf oğlum gel.
Değil diyor, buraya gelmeyin diyor.
Çok tehlikeli adam bu İsa ya. Koca koca almış orada yiyor. Tatlı değil.
Öyle öyle.
Yemeyin yemeyin.
İyiymiş, güzelmiş böyle.
Şu dalda da incirler duracak ama neyse kalsın. Evet. Yürüyüş yolu fena. Şelaleye doğru gidiyoruz bakalım. Burası tam şey ya, Polonezköy'ün yürüyüş parkuru gibi. Ağacı yeşilli. Evet. Evet beyler, şelale bir soldan diyor. İki sağdan mı acaba? Biz bir numaraya gidelim.
Buradan devrildi mi gidersin? Aa, bak köftelik taşlar var burada. <laughs> İnce ince uzun uzun. Suyun sesi az geliyor. Şu aradan şelaleyi görüyorum. Şu ileride. Gördünüz mü? Bak aşağı doğru süzülüyor.
Ben bir şey görmedim.
Şu kayalık. İsa burada güzel kurbağa oluyormuş ha. Ama elle yakalıyorsun. Evet. Sen dolan yukarıdan. <laughs> Adamlara bak ya, döküldü iyi. <laughs> Evet, su sesleri geliyor. İrma, atla şu kayalıktan aşağıya. Şu aşağısı uçurum. Evet, yol bayağı varmış. Yok yok, güzele benziyor, güzele. Bir de terliyoruz ya, serinlemek gerekecek. Kayalar gözüküyor. Oo, bayağı yüksek. Evet. Su çok az ya. Oho, göle bak göle. Gölü görmüyorum ben burada. <laughs> Göl çok iyi. Çok güzel su. Evet. Nirvana'ya ulaştık.
Çok çok güzel ya.
Evet, son düzlükte. Oo, burada engerek suyu lan her şey vardır. Ama burada abi burada oturacak yer yok ki ya. Vallahi billahi. Kim o ya kaya?
Oy, şuraya bak. Kaç metre ya? Ay maşallah. Of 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 of. Beyler, biz sote bir yer bulmamız lazım. O yukarıda falan nasıl bir yer var acaba ya şurası? Bura çok ayak altı. Suya bak. Şimdi buradan aşağı indik mi şuradan duşumuzu alırız. Şuraya da hop atlarız. Kayaya baksana ya, tek blok kocaman. Ayağımı bırakayım şöyle. Çok güzel yerler. Biraz sonra suyun tadına bakacağız.
Hadi. Gel gel. Bak bak.
Düşeceğim.
Çıkalım bakalım. Çıkalım oradan kuruturuz ya sonra kendimize ya gel. Buradan mı çıkalım? Şöyle yüzelim, ayakkabılar. Senin ayakkabın mı orada? Yok. He? Benim ayakkabım yok orada. Ha sen o zaman oradan çık fark etmez sen de. Tamam ben oradan gideceğim yukarı.
Suya gel suya. Su süper.
Yaparsın sonra nargile gel.
Geri geri çekiyorsun işte. Bak böyle. Bak. Vurdun. Çektim bunu vurdum. Ha, ha.
Ah. Hüseyin Bey akın akın gidiyor evet karşıya.
Uzat kolları bak. Çubuk. Bak kardeşim benim nefes bu kollarım. Bak. Nefesle gidiyor. Oğlum sol atmayı da bilmiyorum ki. He? Sol atmayı da bilmiyorum. Oğlum korkudan bir şey yapamıyorum.
Çekiyor.
Soğuk yaka yaka adamı tutuyor herhalde.
Köpek gibi ya oğlum.
Yine iyi. Sadece berrak değil yani. Yoksa
Ya aynen.
Sami Bey kafanızda sinek var.
Olsun.
Atın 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 at sineği.
Ay öldü öldü. Tamam. Rahmetli oldu gitti, ne yapacağım?
Çok iyi ya.
Güzel ya. Buz buz.
Tam fizikçi falan ha. Bak burada da derinlik var ama ha. Bak böyle.
Ha buram da ya.
Orası ben ama şurada bir sürü şey var. Benim boy yetmedi ya. Orada bir yerde benim boy yetmedi.
Burada. Yok şuradan sonra olabilir. Orası çünkü çanak oluşturuyor yavrum.
Hadi oğlum yap.
İsa Bey.
Terliklerini versene.
Abi şöyle yat bir manzaraya bak.
Niye? Ver ver.
Ha? Ya soğuk ne yapacak? Kayıt alalım bari. Dönüş yolu çok zor.
Uzak kaldın abi. Bak bir yakından çektim.
Şu ev de güzeldi bak, bahçesi içeride, arkada küçük ev. Çok büyük değil, şurası güzel. Babamın evi de güzel.
Ha, bir katlı gibi.
Çok büyük bahçe güzel.
İsviçre'deki yayla evleri gibi.
İşte bizim fındıklığa da öyle bir şey lazım. Ortaya çok büyük olmayan bir ev. Yukarı doğru dağ, bayır.
Gördün abi.
Burada kar da çok güzel olur buralar. Şu virajda bir çeşme olması lazım. Burada çeşme yok bak. Bak orada su akarı var. Hayrına bir insan yapar. Şu yukarıdan dere var. Şu cevizliğin altı oralarda bir şey var mı? Şurada güzel gölgelik bir yer gidiyor ama
Normalde vadi gibi. Çok güzel. Oradan su geliyor da müdürüm şey yok.
çeşme yok. Nerede köylümüz, nerede insanımız?
Bir yol yap.
Hayvanlar susuz burada. İnsanlar susuz. İnsan çeşme yok bak. Her taraf ceviz ekilmiş yol boyunda.
Ay gidi Karadeniz, gidi Karadeniz. Doldu de taşan arkadaşlar yesin diye. Bizim gibiler de yiyecek, evet. Rahman'ın verdiği mübarek nimetler. Allah'ın en güzel verdiği. Kur'an'da geçiyor mübarek tin. Çok güzel incirler maşallah maşallah.
Neyse. Güzel bir incir yedik ama ha.
Aa, vadi vadiye bak. Çeşme bulamadık, evet.
Yok, şimdi burada çok kar yok ha.
Lütfen Geyve Belediyesi bu yol üstüne çeşme yapın. Çeşmemiz yok. <laughs>
Aynen benim var.
Evet, Sakarya Nehri, evet.
Burada balık var ya.
Olmaz mı?
Seslendiren
İbrahim. Her şey olur.
Seni burada indireceğim karayollarına. Şu taş ocağı, mermerci bak ha. Mermerci. Bismillah.
Tamam.
Nereden? Şuradan mı bağlayacağız?
Çık abi buradan çıkın.
<laughs> Değil mi?
Bizim Isparta, bizim köylüler.